Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynayacağız. Bir tane okuldan arkadaşım oyun videoların daha eğlenceli dedi. Ben de oyun videosu çekiyorum. Evet, açılıyor. Belki map kurarız. Belki bakalım, bakalım, bakalım. Açılsın, açıldı. Deli. Player. Şu karakterimizi ne yapsam, normal düz yapalım ya. Ben mavi. Karşıdaki de kırmızı olsun. Çok karıştırıyorum ben. Mavi benim, kırmızı rakip. Onu döveceğiz şimdi. Ya gelen alete bak ya. Gelen alete mi bak ya. Abi millete ne gelir bize ne gelir, yemin ederim. Hadi. Oh, kurtardı. Hop. Evet, vurdum. Hop. Hop. Aşağı düştü. Akılsız. Aa, reklam çıkabilir. Hemen durduralım. İnternetimizi kapatalım. Evet, internet kapansın. Evet, kapandı. Evet, açıyoruz tekrardan. Uf, çok fena vurdum ha. Vurdum bir daha. <laughs> Evet. Hop. Of. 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 Bu el fena oynadım. Reklam çıktı. Bir dakika. Bir dakika reklam çıktı. Evet. Reklam geçtim. Oh be, ama düştü, kazandım ki. Kazandım ki. Hop. Uf. Çok iyi vurdum. Çok iyi. Çok iyi. Allah aşkına bana gelmesin. Şuraya koydum. Yukarı ışınlanmam lazım diyecektim. Kendisi yaptı. Of. Oy. Kostümümle de uyumlu. Ayakkabılar geldi patlayıcı. Yapıştırdım yere. Ben anlatamıyorum. Gene reklam geldi ya. Evet, bir kez daha reklamı geçtik.
Ve yendik. Evet. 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 Ben niye evet diyorum sürekli? Of, vurdum. Hayır. Ucundan ucundan ucundan. Yok. Aa, gidemiyorum. Niye gidemedim? Aşağıda şey vardı onun içinde. Vurdum. Oy. Adam beni geri attı. Hop. Bam bam. Pat. Ah be. Neyse kendim havuza atladı şey. Havuz mu artık şey mi? Of of. Ejderha çok güzel. Hop. Evet. Evet. Uf. Öyle ateşli ateşli. Nasıl öldürdüm ben onu anlamadım ki. Neyse yendim. Oh. Ağacım. Hop. Hop. Çok güzel vurdum. Ya hayır, kaç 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 kaç. Harbi kaçmam lazım benim. Kaçamadım. Gene reklam çıktı, yeter. Artık reklam reklam geçmiyorum madem öyle. Reklam reklam geçmiyorum. Bana ne. Yeter artık şey kaydı durdurmaktan sıkıldım ya. Yoruldum hatta. Buna bu video 5 like gelirse bunu da bir Shadow Fight çekerim. Video olarak tabii ki. Oo yeter. Oh. Hop. Vur. Vur. Vurdum. Oo. O bu kötü oldu. Bana çarptı ya, onun için kötü oldu. Hop. Ah be. Neyse canı gitti en azından. Yürü. Yürü git. Oraya git. Oh. Bari. Beni çek. Çek. Keşke çekseydi. Altıma portal koymuştum. Vurdum. Olmadı. Silah. Vurdum. Uuu, bu sefer mükemmel. Bir daha mükemmel. Bir daha vurursam uzaktan nasıl şey yaptım. Aa, aldım aklını. Hop.
Of. Ama hayır. Yok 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 yok, olamaz. Olamaz. Hop. Oh. Hop. Oh. İçim gitti gençler. Yeter ya. Evet. Oyunumuza geri döndük derken ayaktan mükemmel bir saldırı. Of. Vur vur. Yüksekten bir şeyler düşecek, evet. Bu Thanos'un eldiveni bu arada. Vur vur. Hop. Düşecek bak. Ah be. Neyse öldü gene. Neyse ben susayım, zaten siz görüyorsunuz. Bu arada mavi olan benim. Yine hatırlatayım. O gizli gidecektim. Yeter ya, yeter. Evet, bir kez daha. O roket. Roket geldi. Ben gene susuyorum, siz görüyorsunuz zaten. Mükemmel. Ya şarjım da bitiyor. Oha! Harbiden kazandım ha. Orada ışınlanmasaydım. Kritik. Yeter. Geri döndüm. Oha, Spiderman geldi. Çek çek çek. Çok güzel. <laughs> Oh, gidiyordum gidiyordum. Aa, gitme, kaçarak bunu yapmam lazım. Hayır. Uf, Spiderman gibi aynı. Oradan oraya, oradan oraya. Gitmemem lazım. Oh. Hop. Hop. Ben tuttum, hayır ya. Hayır. Ben ne yapacağımı biliyorum. Gel bakayım.
Oo, güzel. Güzel. Hop. Oh, kaçtım bari. O da bu da kârdır. Aha, duvarda. Hop, gel, kaçma kaçma. Yenileceğim büyük ihtimal. Derken yendim. Evet, kendime Kaptan Amerika kalkan aldım. İndirdim. İyi, oo! Ben ne yaptım? Az önce ne oldu? Hop. Korundum. Yürü git. Yürü git. Hayır. Yanlış tarafa tuttum. Vur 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 vur. Acıma. Acıma vur. Tekme tokat dövüyorum şu an. Reklam. Evet, tekrar buradayım. Hadi. Ne yapacağım? Of. Altında varmış Allah'tan. Gel. Hop, elektrik vuramadım. Tam vuramadım ya. Vur. Of. Vur. Çok güzel. Çok tam oturttum ha bir de. Tam oturttum. Bir tane de kendimiz map yapalım. Şurada map editör. Evet, şimdik. Şimdik. Aynen şöyle. Basit. Şu yanlar boş kalsın. Güzel. Aa, sarıya da avans. Oh. Ya tamam kardeş, istemiyorum, bitir. Şöyle bir şey de yapalım. Yok, istemiyorum. Bir dakika. Oo, bayağı bir şey var. Hatta şöyle bir şey yapalım. Eğer olursa yere düşerler. Ben bunu biliyorum bu arada. Bu ne işe yaradığını. Eyvah, şarjım bitmek üzere. Ben burada videoyu kapatıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.